Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin Hüzmeli, eğitmen şef ve aynı zamanda beslenme koçuyum. Sizlere elimden geldiğince geleneksel lezzetler, e, sağlıklı tarifler, glutensiz lezzetler, profesyonel tarifler veriyorum. Bugün sizlerle beraber böyle e, bizim profesyonel mutfaklarda yaptığımız harika bir tarifi vereceğim. Bir sürü tekniği var. O teknikleri uyguladıktan sonra muhteşem bir hamburger ekmeğiniz olacak. Evet, bugün hamburger ekmeği yapacağız sizlerle beraber. Böyle pufuduk pufuduk. Dediğim gibi birkaç aşaması var ama o kadar zor değil. Sadece bekleme süresi biraz fazla. Hep beraber hadi bakalım bugün sizlerle bir hamburger ekmeği yapalım. Malzeme listesini hemen aşağıda bulacaksınız. Lütfen gramajlara uyum sağlayın arkadaşlar. Bu çok önemli bazı pastane ürünlerinde. Bu arada işte o ufak noktaları da sizlere vereceğim. Şimdi şöyle stand mikserimi aldım. Bu arada illa bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama o zaman da on on beş dakika kadar elinizle yoğurmanız gerekecek. Bunu da yapabilirsiniz. Ben bugün yoğurmak istemiyorum arkadaşlar. Yorgun hissediyorum biraz kendimi de. Şimdi şöyle oda sıcaklığında bir tereyağım var. Yumuş yumuş olması gerekiyor. Lütfen, bu çok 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 önemli. Ondan sonra şöyle oda sıcaklığında yumurtam var. Burada iki tane yumurta var. Bu üstü için. İçine biraz süt koydum. Bu arada suyumu hafif ısıtayım demiştim. Mikrodalgama koymuştum. Onu almayı unutmuşum. Ee, sıcak değil ama oda sıcaklığında da değil. Oda sıcaklığının bir tık üstü diyebiliriz ama böyle hani ılık su diyebilirim. Tam tamına ılık su. Bu tarifimiz için önemli. Sıcak olursa mayayı öldürürsünüz. Aman lütfen dikkat. Ilık suyumu koydum. Ondan sonra şöyle yumurtamı koydum. Sıvılarımı ilk başta beraber koyuyorum. Şöyle mayam var. Ben instant maya kullanıyorum. Bir paket. Hepsini koyabilirsiniz arkadaşlar. Şekerim. Şimdi mayamız biraz aktifleşsin diye ilk başta önce bir şekerini koyuyorum. Tuzunu sonrasında ekleyeceğim. Ve şurada gördüğünüz gibi oda sıcaklığında zaten dokunduğumda böyle yumuş yumuş geliyor, görüyorsunuz. Hemen bu. İstediğim kıvam bu. Yumuşak. Böyle buzdolabından çıkardığınız gibi koymayacaksınız. Bu çok önemli. Hepsini aldım. Şunu da şöyle. Yalnız şey, bulaşıkları da biriktirdim. <laughs> Aa, uçtu. Ufak mutfak kazaları. Hiç merak etmeyin, tezgahlarım tertemiz arkadaşlar. Günde kaç sefer sildiğimi ben bile bilmiyorum. Öyle diyeyim size yani. Hoppa. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle bir peçete alayım. Allah'tan ki mutfağım gerçekten çok ergonomik bir şekilde yapılmış. Şöyle kaçan <laughs> tereyağını da sizlerle temizlemiş oldum. Hadi bakalım o zaman. Şimdi bunları önce bir karıştıralım. Şöyle ikinci, üçüncü hızda falan yapabilirsiniz bunu. Önce bir karışsın. Birbirlerine böyle harmanlansınlar. Çok iyi. İyice böyle bir karıştı ama e, tereyağları hala duruyor. Normal. Şimdi burada size verdiğim ölçüyle çok amaçlı un kullanıyoruz. Çok amaçlı ya da özel amaçlı un şeklinde zaten marketlerde satılıyor. Lütfen onları kullanın. Bunların protein oranı diğerlerine göre daha e, az olduğu için daha böyle pufuduk bir e, hamur elde edebiliyoruz. Çok özel amaçlı un ya da çok amaçlı un. Bunun hepsini koyuyorum. Artık benim hani bu gramajım tamamıyla oturdu kullandığım markaya göre de. Biliyorsunuz bazen kullandığınız markalara göre de değişebiliyor. Ama yani çok da oynamıyor. beş on gram arası falan. Şimdi bunu tekrardan karıştırmaya alıyorum.
iki ya da üç ile başlıyorum, sonra hızlandıracağım. Önce bir alsın bütün ununu böyle. İyice bir karıştırsın. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra artık tuzumu da ekleyebilirim. Şöyle tuzumu da koydum ve açıyorum. Bundan sonra artık on dakika on beş dakika arasında bu hamur burada kendi kendine şeklini alacak. Hiç merak etmeyin. İlk başta böyle toparlanmıyormuş gibi gözüküyor ama toparlayacak. Lütfen bana güvenin. Eğer makineniz yoksa dediğim gibi bir on on beş dakika kadar, şimdi zaten geldiğinde kıvamı göstereceğim. O kıvama kadar siz elinizde yoğuracaksınız. Hadi bakalım o zaman bu biraz çalışsın. Yaklaşık on dakika kadar gördüğünüz gibi bu stand mikserimde bayağı güzel bir yoğurdum. Böyle yoğun bir kıvam ama baktığınızda hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Hani böyle çok sert de değil hamur, öyle söyleyeyim size. Çok rahatlıkla, kolaylıkla bakın ne kadar güzel bir şekilde çıkardım buradan. Şimdi şöyle şunu alalım. Artık bununla işim bitti. Yağladığım bir kabım var. Neden yağladım? Yapışmasını istemiyorum çünkü. Ve şu şekilde de hazır olan hamurum var. Şuradan böyle bir yapışmış olabilir. Hiç problem değil. O bizim için çok da önemli değil. Zaten çıkartacağım hemen. Göreceksiniz. Çok kolay çıkıyor. Bir spatula yardımıyla bu hamuru şu şekilde şöyle güzelce, üstüme de çarpmadan tıkır tıkır size de ses geliyor ama çarpsın istemiyorum. Heh. Bakın ne kadar güzel temizlendi. Böyle bir hamur. Görüyorsunuz değil mi? Gluteni nasıl güzel ortaya çıktı. Gayet elastik. Şöyle. İsterseniz un da ekleyebilirsiniz ama ben çok fazla un eklemeyeceğim. Çünkü zaten yapışkan bir hamur değil. Şöyle içine doğru bir katlama yapıyorum kenarlarından. Şöyle tekrar buradan alıyorum. Tekrar böyle. Yani yaklaşık iki kat kadar neredeyse şöyle bir içe katlama yapıyorum. Ve sonrasında şöyle elimle gayet güzel düzeltiyorum. Yuvarlak bir hale getirdim. Of, çok güzel. Bakar mısınız? Tam acayip pürüzsüz. İstediğimiz bu. Yani böyle şey gibi o kadar yumuşak, o kadar soft bir dokusu var ki bu istediğim. Ve hemen yağlayıp böyle bir peçeteyle sıvı yağla yağlıyorsunuz. Yağladığınız kaba şöyle bir koyalım. Şimdi ilk mayalamasını yapacağız. Bu biraz uzun sürecek. iki saat. iki saat bunu arkadaşlar oda sıcaklığında mayalayacağız. Ama oda sıcaklığı derken şimdi yani sıcaklık da önemli. on yedi on sekiz derecede mayalarsanız olmaz. Mayalama dereceleri ortalama işte e, yirmi beş otuz civarıdır. otuzu geçtiği zaman da mayanız bozulur. O yüzden ideali böyle yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı falandır. Öyle diyorum size. Ee, şu şekilde bir bezle örtüp ondan sonra ideal o sıcaklık dediğimiz sıcaklıkta iki saat mayalayacağız. Yaklaşık iki katına falan çıkmış olacak hamurumuz. Mayalamayı yaptıktan sonra şekillendirmemizi yapacağız ve sonra ikinci mayalamamızı yapacağız. Ondan sonra da pişirmeye geçeceğiz. Dediğim gibi zor değil, belli teknikleri var ama e, uzun süreli beklemeli bir tarif. Şimdi bu mayalansın, iki saat sonra görüşürüz. iki saatin sonunda hamburger ekmeğimizin hamuru hazır. Hemen açıyorum. Wow, kapağına bile yapışmış. Of, nasıl güzel kokuyor. Bakar mısınız şuna?
Of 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 of, çok güzelsin bebeğim. Çok tatlısın bebeğim. <laughs> Çok seviyorum ya gerçekten hamur işini maalesef, maalesef. Elimden geldiğince glutensiz besleniyorum sağlık için ama seviyor muyum? Seviyorum şimdi yani, ne diyeyim. Ara ara yiyebilirsiniz ya. Hani böyle çok da vücudu kıtlığa sokmayın. Ben hep bunu söylüyorum arkadaşlar. Siz vücudunuzu kıtlığa sokarsanız o zaman o diyet dediğiniz döngü var ya, ömür boyu bitmez. Ee, canınız ne istiyorsa abartmadan azar azar tüketin ki kıtlık bilincine girmesin bedeniniz ve zihniniz, tamam mı? Hadi bakalım, şöyle bir altyazı <laughs> geçtikten sonra hamurumu şöyle çıkartıyorum. Zaten güzel bir şekilde kendini bıraktı. Aldım. Zaten böyle ele yapışan bir hamur değil. Görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde çıkardım. Şöyle hafif katlayarak yanlardan, önden tekrar katlayarak şu şekilde bir yuvarlak haline getiriyorum ve şuradan böyle birleştiriyorum. Sonra ters çeviriyorum şu şekilde avucumun kenarlarıyla, yani şu kısımlarıyla, bakın şu kısımlarıyla şöyle döndürerek güzelce bir yuvarlak haline getiriyorum. Bu arada bütün gazı da çıkmış oldu. Şimdi bunu ne yapacağım? Şöyle güzel bir spatulam var, e, hamur spatulam. Daha doğrusu kesme e, aparatı da diyebilirsiniz. Eğer pastacılığa merakınız varsa pastacılık, ekmekçilik falan, bunlardan mutlaka edinin. Şimdi önce ikiye böldüm. Ondan sonra şöyle kenara aldım. Bunu da dörde böleceğim. Eşit bir şekilde yapayım. Şöyle yapalım hatta ki eşit olsun. Elimden geldiğince. Ama tabii hani artık bir göz kararında olabilir. İstiyorsanız tartabilirsiniz de bu arada. Hani ben gerçekten tamamıyla eşit yapacağım diyorsanız tartı kullanın, mutfak tartısı. Şöyle bu dört parça. Bunu da aynı yapayım. Şöyle. Bir, iki, üç ve dört. Aynen. Şimdi bunları tekrardan ne yapıyorum? Şöyle alta doğru katlıyorum. Bakın görüyorsunuz. Gayet güzel. Kenarlardan şöyle bir katlama yaptım. Ve şöyle bunu aldım. Avucumun içinde şu şekilde, bakın böyle pençe gibi düşünün. Pençe gibi alıyorum ve içinde döndürüyorum çok bastırmadan. Tamam mı? Olay bu. Sonra gene avucumun şuralarıyla, hayası dedikleri yerle bu şekilde yuvarlak bir şekil veriyorum. İşte bu. Ve sonrasında tepsi mayası yapacağım. Tepsimi alıyorum. Bunu hepsi için gerçekleştireceğim. Bakın şöyle içe doğru yanlardan katlama yapıyorum. Tek tarafı, bu katlandığı kısmı arkaya alta alacağım zaten. Bu taraf pürüzsüz gördüğünüz gibi. Avucumun içinde döndürüyorum. Döndürüyorum ve sonra şöyle elimin hayasıyla düzeltiyorum. Ve tekrardan buraya alıyorum. Şimdi bunlar daha da büyüyecek, daha da kabaracak. O yüzden çok böyle iç içe koymayacağım. Her bir tepsiye dört tane koymayı planlıyorum. İstiyorsanız altı tane de yapabilirsiniz siz. Tepsinizin boyutuna göre yapın. Evet, gördüğünüz gibi bütün ekmeklerimi şu şekilde yuvarlayıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye koydum. Şimdi bunu ikinci tepsi mayasına bırakacağız. Yani ikinci mayalamamız. Bu da iki saat oda sıcaklığında olacak. Ama üstünü bir streçle örtmek istiyorum çünkü kurumasını istemiyorum. Sonra da üstüne bir e, beze örteceğim. Fakat e, yapışmasını istemediğim için streç filmi hemen böyle üstüne biraz, benim sprey yağım var ama çok az lütfen. Sadece yapışmasını engellemek için. Azıcık siz böyle sıvı yağla da yapabilirsiniz bunu. Ondan sonra e, gördüğünüz gibi minnacık yağladım. Şimdi ben bunu şu şekilde yapacağım.
Hemen. <laughs> Pratik. Tezgah böyle ya. <laughs> Rahat bir şekilde kapatıyorum. Siz hani tek tek de yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Ben şu şekilde. Sadece üstünü kurumasını istemiyorum ama e, hamurlarımın güzelce şişmesini istiyorum. Yavaşça ve şöyle. Bunu da böyle kopardım ve koydum. Aynen böyle işte. Şimdi bunu kenardan alalım. Sonrasında bunun üstüne de herhangi bir torşon, temiz bir torşon şöyle kapatabilirsiniz. Bu biraz kısa oldu. Ben bir tane daha koyacağım. Ve böyle de iki saat mayalayacağız. Bu da ikinci mayalamamız olacak. Ondan sonrasında son halini göstereceğim. Sonra fırına atacağız. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırınıma koyacağım. Bu çok önemli. Fazla sıcaklık istiyoruz. Yaklaşık bir yirmi dakikada falan pişmiş olacak. Ama o arada tabii ki üzerine de işte yumurtamızı süreceğiz, susamlarımızı koyacağız. Bu iki saat mayalansın, sonra buradayız. Evet arkadaşlar, ikinci mayamız bitti. Tam iki saat sonra görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kocaman oldular. Neredeyse iki katı hacmine çıktılar. Canım bebeklerim, canım bebeklerim. Hemen şöyle üstündeki streçleri alıyorum. Üstünü yağladığımız için gördüğünüz gibi hiç kızı şey yapmadı, yapışmadı. Gayet rahat bir şekilde çıkarıp alıyorum streçlerimi. Zaten özellikle o yüzden yapmıştım bunu. Şimdi şunu şöyle kenara koyayım. Burada yumurtam var. Ben üzerine bir yemek kaşığı da süt ekledim. Çünkü yumurta kokusunu maalesef ki e, sevmiyorum bu tarz şeylerde. Eğer siz de yumurta kokusunu sevmiyorsanız mutlaka sütle karıştırın. O zaman gerçekten de hiç böyle yumurta kokusu olmuyor. Şimdi bunu iyice bir karıştırayım ben. Sürmeden önce şöyle homojen bir kıvama getireyim. Burada da e, susam ve çörek otunu karıştırdım. İsterseniz hiçbirini de koymayabilirsiniz. İsterseniz ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Ben ikisini de karıştırmayı seviyorum. İkisinin lezzeti de çok yakıştığını düşünüyorum hamburgere. Şöyle çok çökertmeden yavaş yavaş. Çünkü dokunduğun anda çöküyor ama bu fırında da şey yapacak, merak etmeyin. E, zaten şişecek biraz daha. Şöyle her yerine sürüyorum. Yavaş yavaş. Hatta şöyle yapacağım. Bu biraz sert geldi. Silikonla devam edeceğim. Ay, doğal diye onu kullanıyorum genelde ama bu heh, böyle çok daha iyi oldu silikon. O biraz sert geldi çünkü kırçıllı onun uçları. Öyle olunca da çok çökertti hamuru. Gerek yok. Şişsinler de çok bekledik. Evet, her yerine gelecek kadar. Zaten dokundukça çöküyor, o normal. Daha fazla çökmesini istemedim sadece. Şöyle bolca, güzelce her yerini yumurtayla kaplıyorum. Üzerlerine şöyle ben bolca çörek otu ve susamımdan gezdiriyorum. Ve tamam, hamburger ekmek, ekmeklerimiz hazır. Şimdi bunları önceden ısıttığım iki yüz derece fansız ayardaki fırınımda pişmeye alıyorum. Ee, yaklaşık on beş yirmi beş dakika diyorum çünkü herkesin fırını farklı. Ee, o aralıklarda pişmiş olacaktır ama ortalaması yirmi civarıdır. Onu söyleyeyim size. Şimdi bunlar fırına gitsin, piştikten sonra görüşürüz, olur mu?
Şu bebeklere bakın, şu bebeklere. Evet arkadaşlar, hamburger ekmeklerim fırından çıktı. Çok güzel. Şöyle telin üstüne koydum hemen. Neden? Çünkü ıslanmasını istemedim tepside. Ve eşit derecede kurumasını istedim. İçin, içi nemli kalsın istemediğim için ekmeklerde hep böyle yapıyoruz. Lütfen unutmayalım. Ayrıca buraya kadar beni izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmadıysan ve beğenmediysen videomu, desteklerini bekliyorum arkadaşım. Gerçekten benim için çok ama çok değerli. Yorumlarınızın hepsini cevaplıyorum. Tek tek. Ee, bana e, öğrenmek istediğiniz tarifleri de sorarsanız, yorumlar kısmına yazarsanız severek yaparım. Zaten genelde sizin istekleri doğrultusunda da ilerlemeyi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen lütfen lütfen. Gerçekten motivasyon için çok değerli. Yani şu an için hakikaten böyle bir kazancım yok. Hani neden Yasemin böyle diyorsun? Yani motivasyon için gerçekten çok önemliymiş, bunu fark ettim. Yani o sürdürülebilirliği yapabilmek adına e, sizlerden o desteği görmek hoşuma gidiyor. O yüzden o şey bu şekilde e, sürdürülebilir gidebiliyorum. O yüzden neyse. Bu arada hani bilerek bazen böyle uzatıyorum. Hani soğuma daha da fazla olsun diye. Ekmeklerim iki yüz derece fansız ayardaki öncesi ısıtılmış fırınımda. Ee, şöyle söyleyeyim, benim fırınımda tam on beş dakikada pişti. Ama hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Kontrollü gidin arkadaşlar. İstediğimiz şu. Dışı gördüğünüz gibi koyu renkte. Altı, sesi duyuyor musunuz? Dur mikrofona getireyim. Şu sesi getirecek. Altı böyle şey gibi. Ama baktığınızda aslında çok da sert değil ama o sesi istiyorum. Ve dokunduğunuzda yumuşacık, bakar mısınız? Ve dokunduğum anda geri geliyor. Bu. İstediğim tamamıyla bu. Gerçekten çok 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 güzel bir tarif. Hemen hatta ne yapalım biliyor musunuz beraber? Ekmek bıçağım yok burada ama o öbür tarafta. Bununla yapalım. Bir tanesini keselim sizlerle, olur mu? Ne dersiniz? Şöyle. Ne büyük cesaret dersiniz elinde kesti, keskin bıçakla. Neyse. Bu da şef cesareti diyelim. Bakın. İçi de böyle. Yumuşacık, gayet güzel, pufuduk pufuduk bir hamburger ekmeği. Bence deneyin arkadaşlar. Evet, bekleme süresi çok fazla ama aşırı derecede lezzetli bir hamburger ekmeği tarifiniz olacaktır. Diğer kullanmayacaklarınızı da dediğim gibi bir buzdolabı poşetine koyup buzluğa atın. altı ay orada saklayabilirsiniz. Çıkardığınızda da oda sıcaklığına getirip afiyetle tüketebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, şifayla kalın ve sizleri çok seviyorum.